Fuarımız güzel geçti. Yani mutluyuz, huzurluyuz. Ziyaretçi olaraktan hani biraz daha beklentinin altında. Sadece bizim özelimizde olan bir şey değil. Genel değerlendirme, genel kanı o şekilde. Çünkü altın farkından dolayı biraz ziyaretçide düşüklük var. Ama genel olarak memnunuz.
Bizim için genel olarak iyi geçti yani. Hani Antalya Fuarı da, Samsun, Antep'e katıldık. Bir de Suudi Arabistan Fuarı, hepsi iyi geçti.
Peki iç piyasadaki fuarlar mı daha iyiydi yoksa yurt dışındakiler mi?
Bizim için yurt dışı daha iyi.
Ya 2026 ile ilgili beklentilerimiz olumlu. Yani biz hiçbir zaman olumsuz bir düşüncemiz yok. Hep olumluyuz yani. Savaşların durmasıyla ekonomiler biraz daha halka mal olacak diye düşünüyoruz. Çünkü şu anda gergin bir dünya var savaşlardan dolayı. Savaşların bitmesiyle beraber 2026'da halklar daha da rahatlayacağını umduğumuz için inşallah daha rahat bir ekonomik yıl olacak diye bekliyoruz.